Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berfin. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere bu videoda üç tane motorumuzun nasıl kontrol edildiğini Touch Panel ve P L C üzerinden göstereceğiz. Şu şekilde <clears throat> gösterecek olursam sorumuz böyle. Bir frez makinesi var. Birinci motor çalışırken ikinci motor çalışmayacak. İki çalışırken üç çalışmayacak. Üç çalışırken de birinci motor çalışmayacak. Şimdi önce e, A B B'ye geldim. Burada e, Ethernet'imi tanımladım şu şekilde. Sonrasında e, tanımlarken scan yaptım. Sonrasında denetim masasında e, şeyi girdim. Buradaki I P adreslerini girdim. Sonra panel e, e, daha sonrasında Codesys üzerinden birkaç düzenleme yaptım. Bu ladder da bu şekilde. Sonrasında A B B'den Add Device deyip şuna basıp, şu an seçtiğim için e, gözükmüyor. Add Device deyip Panel Builder'a geçtim. Panel Builder'a basıp e, Panel Builder programına geçmiş oldum. Bu şekilde de bir <clears throat> sistem yaptım. Şimdi bir stop e, var. üç tane start, üç tane de motorumuz var. <clears throat> Bunları şu şekilde yapıyoruz. E, şimdi stop'a bastığımda sistem çalışmaya hazır yazısı gel pardon stop'u kaldırdığımda sistem çalışmaya e, hazır e, yazı gözükecek. Bu şekilde visible oluşturdum. Örneğin bakın, e, bunun üstüne geldim. Sistem buna label oluşturdum. Label için de buradaki Codesys'teki sistem şeyin, yani buna bastığımda sistem çalışınca bu yazı gözükecek. Sistem çalışmaya hazır yazısı gözükecek. Şöyle edit tag dedim. Buradan da A B B Codesys üzerinden programından tanımlamış olduğum programımdan sistemi seçip OK dedim. Sonrasında motorları da e, şu şekilde koydum. Hemen göstereyim. Motorlarımı da şöyle ikili aslında üzerine koydum. Birini visible yaptım. Ötekini normal bir şekilde bıraktım. Yeşilli olan visible. Bunu da visible'ı e, motor bire bağlı. Edit tag dedim. Motor bir, motor iki, motor üç olarak hepsini tanımladım. Sonra butonuma geldim. <clears throat> Şu şekilde üzerine start bir olarak yazdım. Sonra buradan işte not şeylerini, hmm, yazı tipini ve fontunu ayarladım. Kalınlığı, inceliğini vesaire. Sonra rengini de bu şekilde ayarladım. Sonrasında burada one, e, pardon one demişim. On mouse press var. E, buraya gelip e, conf, şey configure actions dedim. Tabii daha, daha farklı bir şey yazıyor. Ben şu an yaptığım için böyle gözüküyor. Sonra tag kısmına gelip şöyle tag kısmını bulalım. Set bit deyip e, OK dedim. Sonra şuna da e, reset bit dedim. Burada da bu seçerken de project kısmından select tag diyorsunuz. Start birim örneğin, yani start iki yapıyorum. Start ikiyi seçiyoruz. OK diyoruz. Bu önemli. Bunları seçmemiz gerekiyor. Burada da aynı şekilde stop için yaptım aynı şeyi. Şimdi şu şekilde bakalım. Hepsini tanımladım şu şekilde. Start üç için de tanım, tanımlamış oldum. Sonrasında her şeyimi yaptıktan sonra bunu da bu şekilde nasıl yaptım? Image kısmına geldim. Şu şekilde image kısmına geldim. Bir tane image kopyaladım. Sonra dosya seçtim. Bu şekilde üç tane motorum var. Start bire bastığımda motor bir, hemen sorumu da açayım. Şuradan.
Start bire bastım. Birinci motor çalışacak. İkinci motor çalışmayacak. Şimdi ben buna bastım. Yeşil yandı. Buna bastığımda mavi çalışmayacak. Sonra şöyle download dedim. Yüklemiştim zaten. Buradan da e, bağladığım touch panelimi seçtim. H M I hemen geliyor zaten buraya. Burada da I P adresi var gördüğünüz üzere. Bunu seçtim. Download dedim. Bu şekilde ben zaten download etmiştim. Bir kez daha geldi. Download olsun. Sonrasında bu şekilde touch panelime gelmiş oldu. Bakın şu şekilde geldi. Ee, şimdi ben bunu P L C üzerinden de kontrol edebiliyorum. Şimdi şuraya bir close diyelim. Ee, şimdi close dedikten sonra Codesys'e geldim. Online login dedim. Online run dedim. Şimdi şu an stop butonu açık. Şu şekilde. Bakın stop butonu kapalı, pardon. E, açık şu anda. Yani stop devre şu an enerji gitmiyor. Bakın şu an hiçbirine enerji gitmiyor. Hiçbir motor çalışmıyor. Şuraya bakıyoruz renk olarak. Şimdi şunu stop'u kapattığım anda kapattım. Bakın. Şimdi bir saniye. Küçük bir hatamız çıkmıştı. Onu şey yaptım. Şimdi run moduna geri aldım. Bakın şu an stopumu kapattım. Sistem çalışmaya hazır geldi. Şu şekilde sistem çalışmaya hazır yazısı gözüktü. Bunu da visible'dan yapmıştım. Şimdi birinci motor çalışırken ikinci motor çalışmayacak. Ee, şu şekilde yapalım. Birinci motora bastım. Pardon, bire basmamışım. ikiye basmışım. Bir resetleyelim. Hı. Şimdi soruya tekrardan bir dönelim. Soruya dönüyoruz. Bir çalışırken iki çalışmayacak. Hemen tekrardan touch panelime geldim. Şimdi şu anda <clears throat> sistem çalışmaya hazır. Bir çalışırken iki çalışmayacak. Bakın iki çalışmadı. Geri kapattım ama üç çalışabilir. Bu şekilde. Sonrasında ne demişiz sorumuzda? iki çalışırken üç çalışmayacak. Deneyelim. Şu an yine sistem çalışmaya hazır. iki çalışırken şu şekilde iki çalışırken üç çalışmadı. bir pardon bir demişim. Şöyle bir çalıştı. Bakın bu da bu şekilde. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Herkese başarılar dilerim.